Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiydim. Bu dönem mezun oldum. Ve YouTube kanalımda makine derslerinin içeriği konusunda bilgi verdiğim videolara yine devam ediyoruz. Ve bugün de yine birinci sınıf ikinci dönem dersi olan Chem e, yüz yedi, yani genel olarak kimya hakkında bilgi veren, yani bir içgüdü, iç, e, yaklaşım sağlayan ders olan Chem yüz yedi dersinin içeriğiyle ilgili konuşacağız. İçerikte görmüş olduğunuz gibi atomik yapı, kimyasal bağlar, molekül yapısı ve bağlanma teorisi, katılar ve çözeltiler, kimyasal denge ve son olarak alaşımlar olarak görecek, göreceğiz. Bunların bazıları bize e, liseden, lise döneminde gördüğümüz kimya derslerinden tanıdık gelebilir. Nitekim de bu ders de biraz o şekilde işlenecek, yani öyle olacak. Sadece biraz daha genişletilmiş ve daha farklı bir perspektiften yaklaşmış olacağız derslere. Yani isterseniz yavaştan başlayalım. İlk olarak atomik yapı arkadaşlar. Atomik yapı yine yani, e, liseden hatırlayacağınız üzere, lise kimyasından ve hatta ortaokul kimyasından da bileceğiniz üzere en, e, maddenin en küçük yapı taşı olan atomlarla başlayacağız. Atomlarda da görmüş olduğunuz gibi çekirdek, orbitaller, yani elektronların dolaştığı bulutlar ve elektronlar ve elektron, e, bir atomun yapısının nasıl değiştiğini ifade edilecek burada. Daha çok ilk, yani maddenin ilk yapı taşı ile ilgili fikirler sunulacak. Yani bilgiler verilecek. Daha çok bunlar zaten aşina olduğumuz, yani lise kimyasından aşina olduğumuz konular olacak. Ee, basitçe bir yani atomun yapısı olaraktan atomla ilgili ilk yaklaşımlar, son yaklaşımlar ve atomun, yani o orbital bulutların nasıl değerlendirildiği, S P, D, F olarak değerlendirdiğimiz yerleri belki hatırlarsanız onlar üzerine bir tanımlama olacak atomik yapı olan konuda. Diğer konumuz kimyasal bağlar. Yine bu da aynı lisedeki gibi düşünün arkadaşlar. Lisede, e, güçlü zayıf bağlar olarak değerlendiriliyordu. Güçlü bağlar iyonik, kovalent ve metalik bağlar vardı. Bu direkt atomu atoma bağlayan bağlardı. Ve zayıf bağlar, bunlar da molekülü moleküle bağlayan, yani daha çok, e, maddenin, e, fiziksel halini belirleyen bağlar diyebiliriz aslında zayıf bağlara. Yine burada da kimya, e, bu konuda da kimyasal bağlar konusunda da bu iki bağ türünü görecek, göreceksiniz. Hani zayıf bağlar olarak da hatırladığım kadarıyla dipol dipol bağları vardı. İki tane polar olan maddenin birbirini çekmesi. İndüklenmiş dipol olarak olan vardı. Bu da da hani anlık olarak dipollenmiş, yani anlık olarak polarlanmış olan materyallerin birbirini çekmesi, yani moleküllerin birbirini çekmesi ve hidrojen bağları şeklinde vardı. Bu da hidrojen elementinin sanırım üç tane element vardı. Onları hatırlayamıyorum ama onların birbiriyle olan, onların yaptığı moleküller sonucunda oluşan <clears throat> moleküllerin birbirini çekmesiyle, yani hidrojen bağları zayıf bağlar içinde en güçlü olan bağlardı. Çünkü çok çok güzel dipolluyordu. Yani çok güzel polarladığı için molekülü, moleküllerde artı eksi kutbu çok net gibi düşünün arkadaşlar. O yüzden de çekim kuvveti en yüksek olan en güçlü zayıf bağ diyebiliriz hidrojen için. Yani ufak hatırlatmalar yapıyorum çünkü kimyasal bağlar konusunda biraz böyle işlenecek. Yani içerisinde bildiğimiz şeyleri aslında biraz üstünden tekrardan geçeceğiz. Yani biz öyle olmuştu bu derste. Sonra arkadaşlar molekül yapısı ve bağlanma teorisi. Burada biraz işler değişiyor. Çünkü e, biz lisedeyken öğrendiğimiz şeyler tüm bağlanma yöntemlerini iki boyutlu uzayda çizerek gösterdik ve herhangi bir özel bir isim vermeden yapmıştık. Yani şunun adı şudur, böyle bağlandığında böyle olur. Belki onların spesifik isimleri vardı yani ama çok azının vardı. Şimdi farklı moleküller bağlandığında görmüş olduğunuz gibi hani bağlandığında aralarındaki açılar değişiyor gördüğünüz üzere. Şekilleri değişiyor ve bunların hepsinin bağlanan atomundan, hangi atom bağlandığından ve nasıl ve kaç tane bağlandığına kadar her özellik değiştikçe molekülün yapısı değiştiği için bunu tanımladığımız isimler değişiyor. Molekülün şekli değişiyor. Şek- her şekil değişikliğinde aslında yeni bir isim katıyoruz. Her molekül değişikliğinde ise farklı bir şey, bir yaklaşım sergilediğinden molekül yapısı, yani yine isim değişikliğine gidiyor artık. Bu lisede gördüğümüz bağlanmayı iki boyutlu uzaydan artık üç boyutlu uzaydaki dağılımına göre değerlendirip bunları artık özelleştiriyoruz ve isimlendiriyoruz arkadaşlar. Burada belki gözünüz ilk başta gördüğünde böyle korkunç görünebilir. Hani gözünüz korkutmuş olabilir. Böyle düşünmeyin. Bunlar çok basit. Hani bir kere sağlam öğrenilince cidden akılda kalan şeyler. Hani iyi de yorumlayabilirseniz yani dersin içeriğini, moleküllerin birbirine göre nasıl davrandığını, hangisinin çekim gücünün, kovalent bağının güçlü olduğunu iyi ayırt edebilirseniz dersin içeriği çok kolay olacak arkadaşlar. Yani molekülün yapısını iyi yorumlarsanız bağlandık, bağlantılardan sonra, yani bu e, kimyasal bağların gerçekleşmesinden sonra iyi yorumlarsanız ders çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Yani ben eğlenmiştim. Bu, bu konu biraz zor gör- görünmüştü ama bir kere oturup çalışınca hakikaten yani sevdiğim bir konu bile olmuştu yani öyle söyleyebilirim.
Bir diğer konumuz arkadaşlar e, katılar ve çözeltiler. Burada da işte katıları nasıl elde edebiliriz ve katıları nasıl çözebiliriz? Biraz bunun üzerine olan bir bölüm burası. Katıları elde etme yöntemi gördüğünüz gibi hani e, yine kimyasal bağların aktivitesi sonucunda farklı tipte katılar elde ediyoruz. Metalik katılar olarak metalik bağlarla oluşan, aslında bu alaşımlar gibi düşünün arkadaşlar. E, metalik bağların oluşturduğu katılar var. Bunlar alaşım. İyonik bağlarından oluşan katılar var. Bunlar da genelde asit baz tepkimeleri sonucunda elde ettiğimiz tuzlardan oluşuyor iyonik bağlar. Kovalent bağlar iki tane e, ametal olan atomun birleşmesiyle oluşan moleküllerin oluşturduğu katılar diyebiliriz. Ve moleküller de yine bu güçlü e, zayıf bağlar, e, moleküller arasındaki zayıf bağların gerçekten çok güçlü olduğu durumlarda gözlenen moleküler çekimin, yani zayıf bağların çok güçlü olmasıyla elde ettiğimiz katılar. Yani farklı tiplerde katı elde edebiliyoruz. Farklı bağlantıların sonucunda diyebiliriz burada. Ve bunları nasıl çözebiliriz? Yani hangi mad- mesela e, dipol dipol etkileşimleri vardı. Yani aynı madde aynı maddeyi içinde daha rahat çözer gibi bir e, ezbere bilgi vardı. O da yine burada da yine katıları çözerken hangi katıyı hangi sıvı içinde daha rahat çözeriz ya da çözüm oranı çok yüksek olur gibi düşünüp burada yorumladığımız kısım bu arkadaşlar. Elimizde bir katı var. Bunun birleşme yöntemi ne diye düşünelim mesela. Ee, şey olsun böyle hidrojen bağı güçlü olan bir tane olsun. Ya da şöyle olsun. İki dipol bağları güçlü olan bir tane katımız olsun ve bunu dipol bağı güçlü olan bir tane sıvıya attığımızda daha kolay çözülecek. Ama e, indüklenmiş dipol olan bir sıvının içine attığımızda az çözünecek. Yani bu bu dengeyi, yani bu e, sebep sonuç basit aslında. Yani anlaşılabilecek şekilde. Çünkü lisede de böyle oluyordu yani içeriği genel olarak. Yani bahsettiğim şey katılar ve çözeltiler bu şekilde. Yani nasıl elde ettik ve bunu nasıl çözebiliriz? Bunun üzerine olan bir konu olacak bu içerisi. Yine kimyasal dengede arkadaşlar. Belki bunu hatırlarsanız belki şeydir bu. Hani bir denk, e, bir kimyasal reaksiyonumuz oluyor. Bir denklem yazıyoruz. Ve bu denklem sonucunda da e, girenler ve çıkanları eşitlemeye çalışıyoruz. Yine burada aynı bir durum var. Reaksiyonlar belli. Hangi nasıl olacağı belli. Ee, ha, yani ha, girenlerde hangi materyallerin olduğu belli oluyor ve çıkanlardaki duruma göre de, yani çıkanlardaki materyallere göre de tüm denklemi denklemeye çalışıyoruz. Ya buna da kimyasal denge demişiz. Yani üretilenler ve harcananlar gibi düşünün. Bunların dengeye geldiği duruma denge durumu diyoruz. Bunu da yani kimya olarak gözlemleyebiliriz. Kimyasal olarak deney esnasında gözlemlenebilir. Ve bunu kağıt üstünde nasıl yapacağımızı yine sayılara bağlı olarak E, matematiksel ifadelerle yapacağız arkadaşlar. Yine burada e, lise kimyasından aşina olduğumuz şeyler. Böyle ekstra bir şey hatırlamıyorum bunda. Hani fazlasını yaptık mı yapmadık mı ama genel itibariyle lise kimyasının buna yeterli olduğunu hatırlıyorum. Ve son, son durumumuz alaşımlar arkadaşlar. Yine aslında kimyasal bağların bir kolu bu. Yani metallik metalik bağların oluşturduğu yapılar aslında. Burada da e, merkez atomumuz aslında bir tane e, metal oluyor arkadaşlar. Metale bağlanan diğer atomların sayısına, hangi atom bağlandığına, atomun dipollik yani polarlanabilme durumuna göre aslında e, bizim alaşımımızın adları değişiyor, yapısı değişiyor, yani şekli değişiyor. Bu şekil değişikliği ve e, bu değişikliklerin hepsini aslında bizim ana e, merkez atoma bağlanan, merkez atomumuz her zaman alaşımlar için değerlendirdiğimizde e, metaller olacaktır arkadaşlar. Bu metallere bağlanan diğer atomların e, kimyasal özelliklerine, yani polarlanabilme olsun, yani elektron çekimi olsun, yani bu bir sürü kimyasal özellikleri vardı. Bunların değişimine göre aslında bizim molekülün e, kimyasal yapısı, moleküler yapısında bir değişiklik oluyor. Yani polarlık durumu değişebilir arkadaşlar. Bu nötrlenebilme, e, artı eksi gibi davranma, e, kutuplanma aslında direkt onu diyebiliriz. Kutuplanması değiştiği için de, de yani moleküllerin birbirini tutumun şekli değişir. Haliyle de bizim bu moleküllerden elde ettiğimiz e, katının yapısı değişecek. Yani katının dayanıklılığı, yani sağlamlığı değişecek. Biraz bunun üstünü değerlendirme yapılacak. Alaşımlar dersinde, yani alaşımlar konusunda bunun üzerine olacak arkadaşlar. Şu an için genel itibariyle içerikten bahsettim. Biraz da bizim dönemimizdeki sınav durumundan bahsedeyim. Nasıl olduğu, yani işlenişin nasıl olduğu. Bizde arkadaşlar yani korona dönemine geldiği için biraz işler online işledi. Yani dersler online'dı. Haliyle sınavlar da online oldu. İki tane midterm, bir tane final sınav olarak gerçekleşti. İlk midterm sınavı cidden hani lise yani kimyasında severek yaptıysanız yeteceğini düşünüyorum. Yani benim için yeterli bir kimya seviyesiydi. Ama ikinci midterm'de yeni konular girmeye başladı. Bu hani bahsettiğimiz moleküllerin yapısı ve özel adlandırılması, bağlantı e, yöntemine göre, bağlanan atomun yapısına göre şekli değiştiği için onlar biraz geliştirilmiş versiyon olduğu için ve üç boyutlu uzayda değerlendirilmesi gerektiği için Onlar üzerine biraz çalışmak gerekiyor ikinci midtermlerde. Finalde ise genel bir sınav oldu. Yani genel bir şey oldu. Değerlendirme oldu. Onun dışında herhangi bir quiz olduğunu hatırlamıyorum. Quiz yoktu bu derste. Sadece finaller ve e, final ve midtermler üzerine olan bir dersti. Genel itibariyle arkadaşlar dersin içeriğinden bahsettim. Sınavlardan bahsettim. Yani e, herhangi bir sınav dışında değerlendirme yöntemi olmadığını da belirttim. Ha, belki de bir de attendance alınmıştı o dönemde. Çünkü online olduğu için insanlar e, o attendance'ı da değerlendirmek istiyordu. Derslerin izlenip izlenmediğini anlayabilmek için hocalarımız. Arkadaşlar genel itibariyle bu şekilde bahsettim. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman kendinize iyi bakın. İyi seyirler.